Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte League of Legends oynuyoruz. Yanımda League of ne Allah Allah.
Lagos mu?
Yanımda Joker ve Sky var. Joker'imiz top lane'de hiç oynamadığı karakter olan Jax oynayacak.
Lagos.
Ben mid lane'de yine Malphite. Ormanımız Sky kendini bir halt sanıp şok oldu da yani.
Lagos. Lagos.
Bir alttan değil denemek için.
<chuckles> Lagos.
İyi güzel. Bir tane sıçra verdik. <clears throat> Ne haber dediş?
Aa, hayır ya.
Ben dikine durmam. Zed'ler lane atmak için şey yaparlar ya hani. O yüzden. Ama benim tüm kalkanımı kıraydın. Böyle iş böyle olmaz. Gördünüz hep lane'e atıyor, fark ettiniz mi?
Şahsen elle geçiriyle altmış beş atsam daha avantajlıydı.
Bu bu arada şey biliyor ha. Animasyon iptali biliyor.
Kim?
Değil mi?
Aha.
Kanka bir tane daha animasyon iptali var da onu ben yaparken zorlanıyorum şahsen.
Animation iptal mi biliyor?
Bu W ile Q'yu aynı anda atmamıza yarayan.
Ha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hile şeyleri kullanıyorlar. Ben dümdüz kayayım arkadaş. Vurdum mu iniyor. Adam bana şurikenle dalıyor. Dağ. <laughs> Dağ şurikenle dalmak. O da iyiymiş.
Yiğit. dokuz saniye zıplayabilirim sana.
Ha. Okay.
üç, iki, bir geliyorum yavaştan. Bastım Q'yu.
Bastım çı. Bastım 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 kaç.
Sıçrası yok, sıçrası yok, sıçrası yok. Tutuştur yedi. İkinci Q'm geliyor.
Gel. Gel kucağıma aşkım.
Hep senden can çekiyorum Burak.
Olur, asist olur.
Yeah.
Asist de kabul.
Nereden nereye koştuk ama? <laughs>
<laughs>
Yani gerçekten.
Hop burada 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 burada.
O kadar da abartma lan. O kadar gelemem. Benim de, benim de lane'im var.
Bunu da ben tutuştur attım.
Tamam bu senindir. Al bunu.
Zed geliyor, Zed geliyor, Zed geliyor.
Bir tane Q at kanki.
Gelmiyor.
Ay.
Gelse de bir altı yaramıyor.
La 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 la. <chuckles> Ona gelemem, lane'e döndüm artık.
Ben de geri çıkıyor gibi yapıyorum.
Hmm, lane'i üstüne çekti. Baba baba baba. Taktikler maktikler he? Sikmeyeyim ben lan ha.
Yavaştık.
Ha!
Arkadaşlar
Sana
Ha buradan kaçarım.
bildiğiniz, bildiğiniz üzere e, yeni videoları artık ben çekiyorum.
galiba ikili. Hı hı.
Tabii canım.
İsterseniz Minecraft modlu survival falan filan çekeriz. Sorun etmeyin yani. Ben çekerim.
Dal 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 dal. Dönerim.
Şunun menzile girdi. Manam yok bu arada.
Yavaşlattım. Vur devam. Devam ki. Helal.
Tamamdır.
Aldık biz ilk üçünü güzel.
Zaten ilk üçü almıştık oğlum.
Valla.
Ha.
Ben bu ilk üç alamadım diye uğraşıyordum.
Yok lan aldık aldık bayağı oldu alalı.
Ama iyi oynadık bence orada.
Yani. Ben base atıyorum ya.
Arkadaşlar şimdi ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bak. seksenle bir tane kaya atıyorum. yüz altmış manam var.
Ha.
Yani iki tane kayalık hakkım var.
Ha.
Ama ben bunu eğer biriktirip şey yaparsam
Ya ultin geldi mi direktman ulti Q yapacağım bitiyor işte ya. Neyin artistsin oğlum?
işte
Dayı oyundaki en kolay çarı anlatmaya çalışıyor bir de.
<laughs> Harbi bu arada hani iki videodur en kolay char'ları oynuyor. Neyin artistindesin dayı sen bana onu söylesene. Ne anlatıyorsun?
Ulan oyunda Shaco oynuyorum ve az önce bot lane, bot lane demişim. Top lane'de efsane işler çıkardım.
Dur bu arada çıkarttık.
ya arkadaş bu ne kadar saçma bir karakter ya. Ya elli K Z'sin.
Hemen şöyle yavaşlatayım.
Bir halta yaramıyorsun ya.
Ulan elli k sanki çok bir şey ya.
Ya benim iki yüz bilmem kaç K Eloy'um vardı düşün.
Hop, lan.
Ben ne güzel Eloy ile top lane yok ediyordum.
Ulan İlluia de oyunun en kolay çarlarından biri. Tut E'yi sadece W spamla.
Dur.
Oo! <laughs> Vay vay, ultimden kaçtı. Ultimden kaçan ilk Z olabilir abi bu. Şu ana
Yalan.
Değil.
kadar şu ana kadar kaçıp kaçmadığını görmedim.
Yalan. Yalan. Yalan.
Ultisini tuttursaydı ultisini tutturduğu ilk Z olacaktı.
Yok lan o kadar da değil abartma sen de.
Ben de biraz abarttım değil mi?
Yani.
Ben iki saniye bir döneyim, hemen bir itemimi alayım.
Şimdi ilk şunu Q'ya verdim. Devamlı şeye vereceğim. Neye? Bu arada oraya giremem. Şimdi buradan bunu yürü.
Anladım. Sonu yok yalnızım.
Şarkı söyleme.
Şarkı söylemeyi başaramıyorsun.
Anladım ya. Ee, sen de şaka oynamayı başarabildiğini zannederim.
Başarabildiğin şeyler yap.
Şaka oynamayı çalışıp da bir beleşkilleri alıp da ondan sonra bana konuşma.
Beleş mi? Ben kill salıyorum genellikle maçlarda ama sen bilirsin.
Sen kill salmak bana.
Aha. Evet. Sana değil. Çünkü sen zaten
Bana.
Sen sen destek Morgana iken A D C'nin tüm killlerini çalan bir adamsın.
çalıyorsun.
Delilendirme benim.
Çünkü A D C kill çalmayı bilen bir A D C normalde.
Bu ne abi?
Canım olsa sana da alacağım da.
Bu arada Shaco'nun tek başına ejder kesebileceğini bilmezdim.
E, Shaco kurtçuk kesemiyor kanka.
Değil mi? Ama şeyi aldığında gene onu kesebiliyor diye biliyorum.
Ha.
Bu Tiamat'ı.
Yok kanka ya çok kötü. Çok kötü çok kötü. Hani kesemediği tek şey gibi. Ya bak tek başına kurtçuk kesemeyen tek çar.
Çok şaka yapmış demek ki kurçuklara.
Şeyde kesemiyor.
Ha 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 ha.
Shen.
Ha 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 ha.
Yapacağın espriye sıçayım senin ben.
Anladım.
Hayır, espri seviyesi bir de Johnny Bravo'nun kendini yakışıklı sanma seviyesi kadar yüksek ya.
Johnny Bravo yakışıklıydı bu arada.
Yani Yakışıklı mıydı?
Kötü espri yapma seviyesi o kadar.
Hop hop hop.
Anla.
Her zaman böyle miydim?
Kulenin altına zıpla.
Amına kodum. E?
Öldü o.
Öldü öldü garanti öldü. Ben de öldüm. Yo ben yaşıyorum.
Sen ölmedin. O sana dalmak isteyebilir.
<laughs>
Ben ona dalacağım ama.
Aslında bak ultim var geri dönmeyebilirim.
Ultin olsa da geberebilirsin ama. Herifi üzerine çeksene biraz.
Olsun.
Geliyor. Korkuttum.
Tamam.
Helal. Tamam şimdi ultiyi açtığıma göre kurtçukları kesebiliriz.
O da
<chuckles> Ben base atıyorum.
Planım oydu bu arada. <laughs>
<chuckles>
Bence güzel plan hacı.
Oh vallahi ben bin beş yüz yaptım. Şu an ayakkabıyı alırım. Üçlü kuvvet için de şunu alırım.
<laughs> Zed'in eli koluna birbirine girdi.
Benim de aynı şekilde şu an morde. O bir dakika bir şey diyeceğim. Lan ben dört sıfırım. <laughs>
Oo, sen Morde'ye karşı mı oynuyorsun?
Evet. Morde değil lan Darius'ta.
Gerizekalı <laughs> sen, sen yarım saattir niye o sen tarihi Morde diyorsun? Malak.
Sen niye Darius?
İçinde dur, içinde dur, içinde durursan hiçbir işe yaramaz Q'su.
İçinde durum içinde durum. Ne diyorsunuz oğlum?
Oğlum ben Dari oynamış insanım. Lütfen.
Çak şuna, çak şuna. Vur.
Sen nereye?
O B C miydi az önce gelip giden?
Ha.
Oğlum B C ne kadar güçlü olmuş lan.
Ben şöyle bir taba gideyim.
Ben gene base atıyorum. Hadi gitmiyorum. Benim döneceğim orman var burada.
<laughs> Alışkanlık. Ne haber Zidik?
Dedik derken niyeyse bir silik dedim gibi geldi.
Zaten öyle demedim mi?
Zedik dedim. Ne haber lan bidik.
Oğlum Zodiç desen daha mantıklı.
Oğlum bu adamın burada ne işi var?
Hani destek ya. Sağda solda dolaşabilme hakkı var.
Benim desteğim nerede? Swain.
Senin desteğin yok ki.
Senin bir desteğin yok. Bana kafayı mı delirtmeye çalışıyorsun?
Zed'i kastıracak. Akıllıya bak. <sighs>
Şöyle be.
Oo!
Arkadaşlar kesinlikle yaptığım şeyleri görmüyorsunuz.
Ee, anan anan.
<laughs>
Siktir öldüm.
Of anan anan anan. Öldüm.
Sakin mi olmuştu yoksa?
<laughs> Hayır, daha dönüşmemişti.
Oğlum korktum dönüşmüş gibiydi ya.
Dönüşmemişti. Ka- Abi ben canımın az olduğunu sonradan fark ettim. Kuleden bir darbe yedim de çünkü. <laughs> Aynen.
Ya şu Q'yu atabil atabilir miyim şu herife?
Sen az önce eğitim veriyordun.
Hayır.
Ne oldu canım?
Ya hiçbir şey yapamazlar ki bunlar bana ya.
Ne oldu eğitimine?
Ağzına ettiklerim.
Hadi, hadi.
Gelin lan.
Hadi aldın orayı.
Gaza geldim, gaza geldim, gaza geldim, dur.
Hadi. Ne oldu? Ne oldu? Alıyordun en son. Ne oldu? Neyi aldın? Bir şey aldın ama neyi aldın?
Çok başını.
Konuyaro. Konuyaro.
Are you Akara? Are you...
<laughs>
Bu canım bile.
Önce bunu hedefleyin. Önce kule. Önce kule ondan sonra B C.
Ha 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 ha.
Çık çık, Zed geliyor. Zed yok.
Hadi be.
Başına mı dönse acaba? Ha.
Ben, bana niye dönüyor ya? Kayayım ben.
Sen dönsün ki arkadan ben daha fazla vurayım hani.
Hızlı alman lazım.
Vur şuna, Zed'e odaklanma şu an.
Haber hayatım.
Bu arada ben az önce çarpı atmadım ha.
Bilmiyorum.
Söyleme o şarkıyı.
Öldüm. Yardım etmezseniz harbi ölürüm.
Atamadım.
Yardım etmezseniz harbi ölürüm.
Atamadım.
Yardım bu kadar.
Bir yardım etsen var ya. Ben öldüm.
Ben yardımım o kadar demiştim.
Ağlak bu sefer de mide mi gitmiş? Burak hep ağlak diyorlar herhalde.
Ya oğlum. Bak senin ormanlığını s*** çocuk.
Şşş.
Ben sana yardımım bu kadar dedim ama söyledim. Base atıp item çıkmam lazım benim.
Hey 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 hey.
Ormanın diye senin bakıcın olmayacağım yani.
Hey gide hey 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 gide hey hey susun hey hey hey. Kavga yok hey hey.
Kavga yok zaten. Kavga eden kim?
Blitzcrank'e bak arkadaşım. Benim Swain'im de zaten.
Hocam hocam ne yapıyorsunuz hocam? Üstü attım. Yok atamadım.
Alışır.
Oraya girme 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 çık çık çık.
Aşımsın.
<laughs>
Seni totemi mi tuttu?
Oğlum bak ikidir bir şeyi aynısını yapıyorum ha B C'ye. Birinde klonumu tutuyor, diğerinde kopya mı?
Zaman.
Kutum pardon.
Kutu pense. Kim kimi yerse.
Elmasını yerse.
Ben öğrendim ya bu arada Jax'ı.
Alıştın değil mi? Alışması kolaymış Jax'a.
Ha. Jax cidden kolay karaktermiş bu arada. Siz bana niye bunu söylemiyordunuz oğlum?
Oğlum öğrenene kadar zorlandın ama.
Ben zor karakter seviyorum. Okey de bu çok kolay çıktı.
Öğrenene kadar nasıl zorlandın ama hatırla.
Hatırlıyorum.
Sana o karakteri arenada öğret. Ah be çalacaksın oğlum.
Tamam. <laughs> Hayır! <laughs> Büyümü çaldırtmam.
Ay.
Hayır!
Aa.
Bu arada daha item çıkmadım lan ben.
Harbi mi lan?
Ha.
Ne kadar normal.
Bana bir tane daha tarif atıp diyecektim.
Evet arkadaşlar, bu kadarlık
Evet.
N T G.
bir maçtı.
La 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 la. Jax oynayabiliyormuşum. La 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 la. <laughs>
Evet arkadaşlar, bir maçın daha sonuna geldik.
Artık sen de arenada oynayamıyoruz.
Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.